Büyükbaş hayvanlarda görülen şap hastalığı et ve süt veriminde düşüklüğe neden olabiliyor. Ölümcül de olabilen hastalıkla mücadelede aşılamanın önemi büyük. Bu kapsamda Türkiye genelindeki aşılamalar sürüyor. İlkbahar döneminde üç yüz elli bin hayvanın aşılandığı Bursa'da sonbahar şap aşılamalarına başlandı.
Geçtiğimiz dönem Bursa'daki tüm hayvanları hem şap bir tipine karşı hem de S A T iki tipine karşı aşılamıştık. Şimdi tekrar bu hayvanlarımızın e, S A T ikiye karşı olan e, duyarlılıklarını gidermek için ve hayvanlarımızda herhangi bir hastalık arızası oluşmaması için aşılama kampanyasını başlatmış bulunuyoruz.
Aşılamalar Muğla'nın Menteşe ilçesinde de devam etti.
Güz döneminde işte tetravalan e, aşılarımızı O, A, e, S A T iki, Asya e, suşlarına karşı aşılamayı başlatıyoruz. E, bereketli, kazasız belasız bir aşılama dönemi diliyorum.
Sonbahar aşılama kampanyası döneminde Muğla genelinde iki yüz otuz bin büyükbaş hayvan aşılanacak.